Modern yaşamla en çok ilişkilendirilen terimlerden biri fare yarışıdır. Sonu gelmeyen, kendini tüketen ve anlamsız bir çaba. Ve bu oldukça kurumsallaşmış, piyasa odaklı bir toplumda fare yarışının nasıl algılandığıdır. Yaşam standartlarınızı yükseltme çabası ve daha fazla kazanç sağlama mücadelesi. Birçok kişi bu çabayı boşuna olarak nitelendirir çünkü çoğumuz kaygısız bir şekilde lüks bir yaşam sürebilmek için gereken miktarları asla kazanamayabiliriz. Kısacası çoğumuz milyoner olamayacak ve bu nedenle bütün bir hayatı gelir seviyemizi artırmak için çalışarak geçirmek anlamsızdır. İşte bu noktada şu soru ortaya çıkar. Gerçek fare yarışı nedir? Gerçek şu ki dünyada pek çok insan maaştan maaşa yaşamaktadır ve bu gerçeklik pandemiden bu yana daha da kötüleşti ve acımasız bir hal aldı. Geleneksel olarak kabul edilen makul bir yaşam fikri, bir eve, arabaya, eğitim ve sağlık hizmetlerini karşılayabilme yetisine ve haftada bir kez güzel bir eğlenceye sahip olmaktır. Birçok ekonomist, yılda 100 bin dolar geliri olan hanelerin veya üst orta gelir grubunun bu ideal yaşam tarzını sağlayabileceğini tahmin ediyor. Ama bu gelir grubuna ait olanlar için bile işler pek de güllük gülistanlık değil. Bunu derinlemesine anlamak için para kavramını, değerini ve hayatlarımızdaki kullanımını değerlendirmemiz gerekiyor. Bugün bildiğimiz kağıt para uzun bir yolculuk geçirmiştir ve küresel pazarları değiştiren sanayi devriminde kritik bir rol oynamıştır. Ancak para biriminin şekli ve formu ne olursa olsun, ister erken dönem insanların takas sistemi olsun, ister kripto para birimi, gerçek soru paranın neyi temsil ettiğidir. Ve bu, duygusal bir değer değil, ekonomi ve piyasa tarafından belirlenen bir değerdir. Örneğin bir somun ekmek, günlerdir aç olan biri için her öğünde fazlası olan birine göre tamamen farklı bir kişisel değere sahiptir. Ama o somunun fiyatı veya piyasa değeri her ikisi için de aynı olacaktır ve bu değer rastgele değildir. Birçok ekonomik faktör, yaptığımız iş için kazandığımız para dahil her şeyin değerini veya fiyatını belirler. İlk adım, bu para kavramını saf piyasa değeri terimleriyle anlamak ve bunu kişisel ahlakla ilişkilendirmemektir. Hepimiz şu alıntıyı duymuşuzdur. Para kötülüğün köküdür. Bu ifade, medyada zengin ve güçlülerin görüntüleriyle daha da pekiştirilmiştir. Ama bu ifadeyi anlayabilmek için Pavlus'un orijinal alıntısına geri dönüp bağlamını anlamamız gerekir. Hem felsefi hem de pratik olarak bu ifade anlamlıdır. Sorun, paranın kendisi veya onu kazanma arzusu değil, insanların onunla olan ilişkileridir. Parayı başarılı bir şekilde yönetmek istiyorsanız, onunla olan ilişkinizi değerlendirmek zorundasınız. Parayı kullanma şekliniz, finansal olarak dengeli bir yaşam mı yoksa kredi kartı borçlarıyla dolu bir hayat mı yaşayacağınızı belirler.
Modern yaşamın ve eğitim sisteminin üzücü yanı, erken yaşlardan itibaren ihtiyaç duyduğumuz gerçek hayat, finansal eğitimi konusunda yeterince hazırlıklı olmamamızdır. Gelişmiş dünya, bolluk ve kıtlık arasında paradoksal bir varoluşa yol açar. Tüketim bolluğu ama aynı zamanda onları satın alma kaynağının kıtlığı. Birçok insan her ay bu paradoksu yaşar. Maaş günü partiler, indirim haftalarında ağır alışverişler, kredi kartıyla alınan 72 inç TV'ler ve ayın sonunda sıfır birikim. Makul bir mali denge sağlamak için eski bir klişe olan bütçelemeye geri dönmelisiniz. Aylık maaşınızı bir kenara koyun, ardından kesinlikle ihtiyacınız olan şeyleri düşünün. Kalan miktardan bir kısmını biriktirin ve sonra isteklerinizi harcayın. Peki ihtiyaçlarınızla istekleriniz arasındaki farkı nasıl ayırt edebilirsiniz? İhtiyaçlarınızı belirlemek için çok basit bir teknik. Reklamını hiç görmeseniz bile satın alacağınız herhangi bir şey muhtemelen bir ihtiyaçtır. Makul bir finansal durum elde etmenin tek yolunun sade bir yaşam sürmek ve hayatı minimalist bir yaklaşımla ele almak olduğunu önermiyorum. Konfor ve hatta lüks istemek tamamen normaldir. Ancak dengeli bir yaşam için ayağınızı yorganınıza göre uzatmanız çok önemlidir. Depodaki son damla yakıta kadar aracınızı sürmek akıllıca değildir. Sağlıksız beslenerek sağlıklı olmayı beklemek akıllıca değildir. Ve harcama alışkanlıklarınızı değiştirmeden fiziksel koşullarınızın değişeceğini düşünmek akıllıca değildir. Delilik, aynı şeyi tekrar tekrar yapıp farklı sonuçlar beklemektir. Para harcanabilir bir kaynaktır ve değeri ne kadar kazandığınızla değil, ne kadarını elinizde tuttuğunuzla ölçülür. Maaş gününde banka hesabınıza giren miktar değil, ayın son gününde kalan miktardır önemli olan. Bu bizi daha büyük bir soruya götürür. Eğer bir işte gelecekte bir büyüme görmüyorsanız, gelir seviyenizi nasıl artırabilirsiniz? Bu, bizi maaştan maaşa yaşayan insanlara geri götürür. Pek çok çevrim içi finansal guruya bakarsanız, yarısı tutumlu bir yaşam tarzını savunur, diğer yarısı ise izleyicilerini sahte hızlı zengin olma yöntemleriyle kandırır. Medya, sıradan 9'dan 5'e işleri kötü gösterir. Üstelik bunun hem bu işlerde çalışanlar hem de toplum için gerekli olduğunu anlamadan. Bu kasıtlı cahil kampanyalarının sebebi, insanların bu işlerdeki hayal kırıklıklarını paylaşmalarıdır. Bu yüzden talep ve arz kuralı, insanların sindirebileceği kolay cevaplar veren bu tür kendine yardım gurularını doğurur. Ancak anlamamız gereken şey şu: başarıya giden kısa yollar yoktur. Gerçek fare yarışı, düzenli işler yapmak veya konfor ve lüks peşinde koşmak değil, bunları planlamadan yapmaktır. Aynı şeyi tekrar tekrar yapıp farklı sonuçlar beklemektir. Peki bunun çözümü nedir? Tıpkı harcadığımız para gibi kazandığımız para da bir değerdir. Bu değer üretim kapasitemize dayanır. Saatlik ücretli bir işte üretime ne kadar saat harcarsanız o kadar para kazanırsınız. Ancak çalışabileceğiniz saatlerin bir sınırı vardır. Dolayısıyla üretebileceğiniz değer de sınırlıdır.
Bu döngüyü kırmak için harcadığınız saatlerin ne için kullanıldığını sorgulamanız gerekir. Gerçekten hangi hizmeti sağlıyorsunuz? Bu, bizi üretim değerini piyasanın belirlediği noktaya geri götürür. Acımasız görünebilir ama gerçek şu ki, piyasada bazı hizmetler diğerlerinden daha az değer taşır. Bir kişi, ölçeklenebilir olmayan 2 veya 3 işte çalışsa bile kazancı sınırlı kalır. Ve bu, zihinsel ve fiziksel sağlığını olumsuz etkiler, sonuçta da gergin bir kişisel hayata yol açar. Bu, oyunun size karşı işlediği hissine kapılmanıza neden olabilir. Zenginlerin sizin yapamayacağınız bazı numaralara sahip olduğunu ya da zenginliğe doğduklarını düşünebilirsiniz. Ama gerçek şu ki, günümüz toplumundaki milyonerlerin büyük bir çoğunluğu kendi çabalarıyla zengin olmuşlardır. Peki bunu nasıl başardılar? Toplumda bir problem bulup ona bir çözüm sundular ve bu çözümü ölçeklendirdiler. Herkes Amazon, Tesla veya Microsoft gibi şeyler icat edemez. Bu kişiler gerçekten piyasaya bir kereye mahsus çözümler sunmuşlardır. Ancak her birimiz piyasada bir sorun veya talep belirleyip ona bir çözüm sunabilir veya talebi karşılayabiliriz. Ve ardından bu çözümü ölçeklendirebiliriz. Bir oyun şirketinde çalışmak sınırlayıcı olabilir, ancak kolay indirilebilir ve ilgi çekici bir oyun yaratmak ölçeklenebilir bir şeydir. Küçük bir özel restoran açıp işletmek kısıtlayıcıdır ve kâra geçmek uzun zaman alır. Ama özel bir yiyecek üzerine bir franchise oluşturmak oldukça ölçeklenebilir ve ödüllendiricidir. Kamyon sürmek sınırlı bir gelir sağlar ama bir ulaşım şirketi açmak genişletilebilir bir iştir. Daha önce başarısız olduysanız bunun imkansız olduğunu düşünmeyin. Hayatın geç bir döneminde bile başaran birçok örnek var. Unutmayın ki spor salonundaki ilk hafta en zor haftadır. Tıpkı bir gitarı ilk kez elinize aldığınızda olduğu gibi ya da bir çocukken alfabeyi ilk öğrendiğinizde olduğu gibi. Ama bugünün zorluklarına odaklanmak yerine nihai hedefinizin net bir vizyonunu oluşturmak, sağlıklı bir vücuda sahip olmanın, harika sololar çalmanın veya etkileyici yazılar yazmanın yoludur. Parayla sağlıklı bir ilişki kurmanın ilk adımı harcamalarınızı detaylı bir şekilde kaydetmektir. Temel ihtiyaçlar için harcamalarla başlayın. Bir miktar biriktirin ve ardından lükslerin peşinden gidin. Mesele ne kadar kazandığınız değil, sonunda ne kadarına sahip olduğunuzdur. Bugün yapacağınız eğlence ve aşırılıklardan fedakarlıklar daha güvenli bir yaşam ve daha dengeli bir tüketim modeli sağlayacaktır. Eğer anlamsız bir işte sıkışıp kaldığınızı düşünüyorsanız, piyasada bir sorun veya talep belirleyin, buna yaratıcı ve benzersiz bir çözüm bulun ve bunu ölçeklenebilir hale getirin. Eğer ilk denemenizde başarısız olursanız, aynı hataları tekrar etmeyin. Bunun yerine daha önce denenmemiş farklı bir yaklaşım deneyin. Zamanın tükenmesi konusunda paniğe kapılmayın. Çaba gösterdiğiniz sürece her zaman bir şansınız vardır. Zihinsel vizyon panonuzda şu notları hep aklınızda tutun. Eğer bu ekonomik karmaşa içinde bir şey öğrendiysek, şu anki mali durumunuzun kırılgan olduğudur ve kontrolü ne kadar erken elinize alırsanız parayla ilişkiniz o kadar iyi olur. Bu ilişki hayatınızdaki tüm diğer ilişkileri de dolaylı olarak etkileyecektir ve hayatınızda iyi bir denge sağlamak için parayla da dengeli bir ilişki kurmanız gerekir.
Güncel farkındalıklarla ilgili bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve görüşlerinizi yorum kısmına bırakmayı unutmayın. Bir sonraki farkındalık videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.